Bugünkü maçta karşınızda SoKaaN. Rakibi Mehmet.
Hey, yo, first things first, it's time to shake ground in the eighth round. Body set 'em a breakdown.
Evet, maç başlıyor. Mehmet hazırlanıyor. Ceketini çıkarıp kenara attı.
Selamlaşmaya gidiyor Mehmet.
Selamlaştılar. Oo, Kaan yere vurdu Mehmet'i. Mehmet Kaan'ı yere vurdu. Üstüne yattı. Vuruyor. Mehmet'ten 619 denemesi ama olmuyor. SoKaaN yakalıyor. Oo, çok feci bir hareket. Ama Mehmet'e bir şey olmadı. Mehmet boşa düştü. Kaan atladı iplerden Mehmet'in üstüne ama boşa. Mehmet atlıyor. Oo. Mehmet ne yapıyor?
Salak saysana.
Ayaklarını ipe dayadı.
Kurtulmak.
Vuruyor.
Ortayla.
Oo. Sıfırla karışık değişik bir hareket.
Omuzunla vuracaksın lan.
SoKaaN Mehmet'i kaldırdı. İplere çıktı. Oo, süper bir hareket. İplerden Mehmet'in kafasını ringlere vuruyor. Mehmet yerde kıvranıyor. Mehmet'ten bel altı hareketler. Maç ring dışına taştı. Ring dışında
Salyak taşıyamam.
Mehmet kendini zorladı. SoKaan'ı kaldırdı, ringin içine attı. Üstüne de atlayıp perişan hale getirdi. İpleri atıyor şimdi SoKaan'ı. Oo, mükemmel bir 619 Mehmet'ten. İplere çıkıp SoKaan'ın üstüne atlıyor. SoKaan perişan. SoKaan bitmiş halde. Oo.
Bitti bu.
Nasıl bir hareket, nasıl bir şey? Ring dışına, kapı dışına çıktılar resmen. İkisi de perişan. SoKaan kalktı geliyor. Kıçına bir tekme vurdu. Kıçına kıçına vuruyor tekmeleri. SoKaan iplerin kenarına attı Mehmet'i. Mehmet'i iplere attı. Oo, süper bir spear. Kaan boşa atlıyor iplerden. Mehmet iplere çıktı bu sefer. Yerde birbirini tekmeliyorlar. Boğuşuyorlar yerde. Mehmet ne yapıyor? Kaldırmaya çalışıyor. Kaldıramadı. Kaan SoKaan kaldırdı. Oo, ikisi düştü. Mehmet iplere çıktı. SoKaan üstüne atladı ve ikisi yerde. Telefon çalıyor lan. SoKaan yerde.